Merhaba arkadaşlar, Ramo dizisi heyecanlı bölümleriyle tüm hızıyla devam ediyor. Yeni dizimiz Ramo'yu sevenler ben tuşuna basalım, sayımızı görelim. Yeni bölümde neler yaşanacak? Ramo can dostu Boz'u kurtarmış, Cengiz'i vurmuştur. Gözünü karartıp her şeyi riske atan Ramo, Boz'la beraber eve döner. Haberi çoktan almış olan aile üyeleri öfkelidir. Ramo'nun meclisin kararını hiçe sayıp başına buyruk davranması, bütün ailenin yok edilme fermanının da imzalanmasıdır. Her ne kadar aile üyeleri ona sırt çevirmiş görünse de Fidan ve Fatoş Ramo'nun yanında durur. Öte yandan Cengiz'in ölümünü öğrenen Yıldırım ailesinin evine ateş düşer. Neslihan ve Halef karşılık verme planları yaparken duygularına yenilen Sibel, Ramo'dan hesap sormaya gider. Sibel elindeki silahı Ramo'ya doğrultur ve babasının intikamını alacağını söyler. İkili hesaplaşır. Ramo'nun Cengiz'i öldürmesiyle beraber Adana'da işler karışacak. Ramo bu hamlesinin bedelini hiç ummadığı bir şekilde ödeyecektir. Evet arkadaşlar, heyecan dolu bir bölüm yine bizleri bekliyor. Sizler de görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.